Beşiktaş'ın eski yöneticilerinden Şafak Mahmutyazıcıoğlu cinayetine ilişkin yeni detaylar ortaya çıktı. Drej Ali'nin yeğeni Kadir Yasak'ın tetiği çeken kişi olduğu açıklandı.
Kan kaybediyor, ne olur kan kaybediyor.
Eski Beşiktaş yöneticisi Şafak Mahmutyazıcıoğlu Yeşilköy'de bir balık restoranında uğradığı silahlı saldırıda hayatını kaybetmişti. Olayla ilgili 6 kişiden Uğurcan Bilge ve Gökhan Karakan yakalandı. Tetiği çeken Kadir Yasak'la birlikte Ali Yasak, Seccat Yeşil ve Serkan Dakman'ı yakalamak içinse çalışmalar sürüyor.
Ne olur kan kaybediyor, ne olur kan kaybediyor.
Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü olayla ilgili yazılı açıklama yaptı. Suphi Malgaz bilirkişi olarak ifadesinde detayları anlattı. Malgaz'a göre Gökhan Karakan'la aralarında bir alacak verecek meselesi vardı. Görüşmede Malgaz'a Mahmutyazıcıoğlu eşlik etti. Tarafların 65 bin liraya el sıkıştığı belirtildi. Mahmutyazıcıoğlu da Malgaz'a yazılı belge almadan parayı verme uyarısında bulundu. Bu istek tartışmaya yol açtı. Ardından silahlı saldırı gerçekleşti. Emniyete göre Mahmutyazıcıoğlu'nu Drej Ali'nin yeğeni Kadir Yasak öldürdü.
Ne olur kan kaybediyor, ne olur kan kaybediyor.
Şüphelilerden Ali Yasak'ın önce Drej Ali olduğu öne sürüldü. Ancak Sözcü'den Saygı Öztürk'e konuşan Drej Ali iddiaları yalanladı. Ali ve Kadir Yasak'ın kardeşinin çocukları olduğunu ve Mahmutyazıcıoğlu'nu öldürmekten haklarında arama çıkarıldığını söyledi. Yeğeniyle aynı ismi taşıdığını söyledi. Yeğenlerimi en son 4 yıl önce annemin cenazesinde gördüm dedi. Olaya dair yeni görüntüler de ortaya çıktı. Mahmutyazıcıoğlu'na silahlı saldırı düzenlendiği sırada restoranın önünde yaşananlar güvenlik kameralarına yansıdı. Görüntülerde kapı önünde 3 kişinin beklediği görülüyor. Silahın ateşlenmesiyle birlikte bu kişiler uzaklaşıyor. Bu görüntülerin ise polisin el koyduğu güvenlik kamerası kayıtlarından olduğu iddia edildi. Restorana 6-7 dakika mesafedeki bir başka sokaktan alınan görüntülerde saldırıdan 15 dakika sonra iki kişinin peş peşe sakin tavırlarla yürüdüğü görüldü. Önde yürüyen kişinin montunu çıkarıp atmak için hazırlanması ise dikkat çekti. Öte yandan Mahmutyazıcıoğlu'nun cenazesi memleketi Rize'nin Fındıklı ilçesinde defnedildi. Mahmutyazıcıoğlu'nun eşi Ece Erken, taziyelerin kabul edildiği sosyal tesise elinde eşinin fotoğrafının bulunduğu çerçeveyle geldi. Erken'in ayakta durmakta zorlandığı görüldü.
Çok erken gitti kocam.